Kriter ne, neye göre değer diye bakıyoruz. Çok samimi fikrimi söyleyeceğim ve bu paylaşacağım fikrim Başak Hanım'ın anlattığı, işte bu Türkiye'nin ilk tematik N F T sergisini yaptık diyoruz ya. Çok spesifik bir konumuz vardı. Tema tamamen sekiz Mart'ta açılışını yapacağımız sergi için e, emekçi kadınlara dikkat çekme amacıyla N F T spesifik e, üretimi alanında emek üreten kadınların da dikkate alınması üzerineydi. Şimdi bu kadar dar bir alanda gerçekleşen ve Türkiye'nin gerçekten ilklerinden olan bu sergide bile gelen işleri gördüğümde bir N F T'nin değerinin o alt kırılımdaki kriterlerinin ne olması gerektiğiyle ilgili yeni bir vizyona kavuştum açıkçası. Şimdi bir N F T en başta ürettiği katma değerle, değil mi, bir değerini tanımlayabileceğimiz bir e, eser, iş, üretim e, baktığınız zaman kripto varlık olmasının ötesinde temsil ettiği topluluk çok önemli.
Evet.
Yani e, nasıl bir topluluğu temsil ediyor, hitap ediyor, yaratıyor, üretiyor, buna bakmak lazım. Bir sanat eserini N F T'ye dönüştürdüysek eğer, o artık bir N F T sanat eseri ise tabii ki de burada e, belki de klasik sanat yaklaşımı artı N F T yaklaşımı diye bakmak lazım. Üreticisinden, yani sanatçısından ifade ettiği duygular, insanlara hissettirdiği şeyler, nasıl bir sanat eserini değerliyorsak bunları koyup üzerine bir de bunun açık olması dersiniz, şeffaf olması dersiniz, dünyanın e, bir ucuna aracısız hareket edebilmesi dersiniz, yani sergilenmesi için salonlara o hiyerarşi basamaklarına ihtiyacı olmaması dersiniz.